Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Rusya'dan Azerbaycan'a flash teklif. Değerli izleyenler, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Azerbaycan'la Ermenistan sınırının belirlenmesi için iki ülkeye teklifte bulundu. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'de bugün gerçekleştirilecek Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısı öncesinde Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki sınır anlaşmazlığına ilişkin açıklamalarda bulundu. Lavrov, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın geçtiğimiz 12 Mayıs'ta Azerbaycan askerlerinin Sünik bölgesinde sınırı geçtiğini iddia etmesi ve Rusya'dan yardım talep etmesiyle başlayan tartışmalara yönelik açıklamasında, Rusya'nın Azerbaycan'la Ermenistan sınırının belirlenmesi için iki ülke arasında komisyon kurulmasını teklif ettiğini kaydetti. Lavrov, taraflarla varılan ön anlaşma doğrultusunda Rusya, sınırların belirlenmesi ve çizilmesi konusunda yardım etmeyi teklif etti. Bu amaçla Rusya'nın danışman veya arabulucu olarak rol oynayabileceği bir Ermenistan-Azerbaycan Komisyonu kurulması girişimini ortaya attı dedi. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Dışişleri Bakanları konuya ilişkin gayri resmi çalışmalara dün akşam itibarıyla başlamış, dünkü görüşmede Ermenistan'ın talebi ve Erivan-Bakü arasındaki ilişkilerin durumu ele alınmıştı.